Yerel seçimler öncesinde Düzce'de belediye başkanı ve meclis adayları kadar kadın muhtar adayları da gündemde. Hem Düzce merkezde hem de ilçelerde birçok kadın muhtarlığa aday olurken dün akşam Kent Konseyi Kadın Meclisi kadın muhtar adayları ile bir araya geldi. Belediye meclis salonunda düzenlenen toplantıda muhtar adayları tanıtılarak Kadın Meclisi tarafından adayların tümüne destek olunacağı mesajı verildi. Toplantıya Düzce'nin tek kadın mahalle muhtarı Hanife Gür ile ilk kadın köy muhtarı İlknur Gökmen Günal da katıldı. Üçüncü dönem muhtarlığa aday olan Hanife Gür, kadın muhtar adayları ile gurur duyduğunu söyleyerek tebrik ederken muhtarlığa seçildikten sonra mahallesine yaptığı hizmetleriyle ilgili bilgi verdi, kadınlara tavsiyelerde bulundu.
Bunların hiçbir tanesini sen yapamazsın. Hele bir kadın zaten yapamazsın. Bizim adımız kadın ya. Siz yapamazsınız. Yapamaz diye bir şey yok. İstemesini bilmek var. Ya bu muhtarlık işi bilekle değil ki. Yürekle yapacaksın, beyinle yapacaksın. Dolayısıyla e, örneğin o metruk bina olayını e, günlerce hani tabiri caizse Zula'ya yattım diyebilirim. Oradaki bütün e, kötü olayları, gece cereyan eden kötü olayları, gündüz cereyan eden kötü olayları videoya aldım. Raporladık. Komşu evlerden fotoğraf çekmelerini istedim. Sonra bunu valilik, önce belediyemize sonra valiliğimize ilettim. Emniyetimizle ortak çalıştım, itfaiyemizle ortak çalıştım, valilikle ortak çalıştım, kurum kuruluşlarla. Ve ben bunu inanın on beş gün gibi bir süre içerisinde yıkımını gerçekleştirdim. Ve çok şaşırdılar. Aa, böyle bir şey nasıl olabilir? Biz işte bin dokuz yüz yetmiş beş ve iki bin on dokuz, iki bin dokuz. Ben bunu iki bin onda, iki bin dokuzda muhtar oldum. iki bin onda bu yıkım olayını gerçekleştirdiğimde düşünün aradaki seneleri.
Hasanlar Köyü muhtarı İlknur Günal da köy muhtarı olmanın zorluklarını ve farklılıklarını anlattı. Kadın Meclisi Başkanı Ulviye Dikmen toplantı sonrası yaptığı açıklamada Düzce'de en az yirmi kadın muhtar adayının çıkmasının Kadın Meclisi için çok önemli ve gurur verici olduğunu vurgularken bu kadar yürekli kadın olduğu için onları alkışlıyorum dedi.
Yani Düzce'yi değiştirme, dönüştürme kadından geçecek biliyorsunuz. Demek ki biz ilk adımları attık ve Kent Konseyi'nin bunu başarmış olması Kadın Meclisi'nin ayrıca bir gurur verici. sekiz Mart'ta da arkadaşlarımızla beraber çiçek değil oy istiyoruz diye kadın adaylarımızı destekleyeceğiz.